Günaydın arkadaşlar. iki bin yirmi beşin son haftasında şöyle ne yapıyoruz? Ne dedik? Sağlıklı beslenmeye hazırlanıyoruz. Nasıl hazırlanacağız? Kendimize şöyle iki yumurta kırmayı öğrenerek. Ya arkadaş, kendine değer vermeyen insan, kendine ve hayata karşı öfkeli olan insan, inanın şu iki yumurtayı kıramıyor. Bunu yaşayan bilir ancak. Yaşamayanın bileceği konular değil. Ne yapıyorum? İki değil üç yumurta kırdım kendime. Sonra şöyle çok harika bir lorum var. Lor peynir koyuyorum. Bunu çatalla düşürtmem gerekiyor. Sonra da şöyle bir şey hazırladım kendime. Ne oluyor bu? Ayşe'ye yaptım. Tahin, pekmez, kakao ve tam buğday ekmeği. En azından hazırlık döneminde böyle yapayım sizden. Birdenbire böyle katı bir sıfır gluten, sıfır şeker yapmayayım. Yani yapabilir miyim onu da bilmiyorum bu defa ama niyetim o. iki bin yirmi altı yılında artık ben <laughs> gluten tüketmeyen bir insan olmak istiyorum. Çünkü bunu doktorlar ne kadar bir zahmet edip araştırmasalar da ben glutene bir sıkıntım olduğunu anladım. Hatta buraya ekleyebilirsem elimin resmini ekleyeyim. Böyle baş-, saçma sapan yerlerde de çıkabildiği için bacağımda, kolumda, karnımda, her yerimde. Elimde çıkmışken görüntüsünü alayım dedim. Doktor falan hani gidersem gösteririm diye. Size de göstereyim. Sık sık yaklaşık beş altı aydır bu şekildeyim. Belimde, fa-, ıı, elimde, işte bir yerlerimde her neyse böyle kabarıklıklar oluyor ve kaşınıyor. Bir şeye alerjim, yani baktım o gün fıstık yememişim, alerjik bir şey yememişim veya yumurta her gün yiyorum zaten ama, e, bir şeylere alerjim oluyor. Ben de gluten mi acaba dedim. E, gluteni tamamen bir sıfırlayayım bakalım. Belki ağrılarıma da sebep olan o. Bu arada lorlu peynir, e, lor peynirli yumurtaya bayılıyorum. Diyebilirsiniz senin sevmediğin yumurta çeşidi var mı? Yok. Ben her çeşit yumurtayı severim zaten de lor peynirli de ayrıca güzel oluyor. Şöyle de termosuma çayımı demledim. Bir bardağını gitmeden içerim. Ee, kahvaltımda. Sonra işe gidiyorum malum. İşe biraz geciktiriyorum artık. Çok erken gitmiyorum. Geç gidiyorum, geç dönüyorum.
Ah, öyle çünkü üşüyorum. Şu anda da üşüyorum. Ee, yumurta hazırlarken bak kekik sirkemi içmedim orada. Evet, onu içeceğim. Şundan bahsediyoruz. Şu gördüğünüz şey. Gün içerisinde bunu bitiriyorum bir, bir litre. İçerisinde altı yemek kaşığı sirke var, tentür var. Kekik tentürü. Onu tüketiyorum. Evet, azıcık kızmış olabilir yağımız. Kızgın yağımızın üzerine. Şöyle yumurtamızı ekliyoruz. İyice de sıyıralım, araya gitmesin. Yağım çok da iyi kızmamış galiba. Allah'ım, duvarın yağına bakın. Gördünüz mü, bu ne ki? Tövbe estağfirullah. Bakalım. Ha, bu ne? Aa, sucuk patlamıştı. Evet. Pazar günü yaptığım sucuk <laughs> patlamıştı o. Bu vlog videolarında biliyorsunuz. Ee, mutfağım pis falan demeyin. Görünüyor yani mutfağım pis. Ne yapayım? Normal videolarda yok böyle bir şey tabii ama. Vloglarda evimizin her halini gösteriyoruz. Şunu da biliyorsunuz. Kardeşim ocağı sökerken ocağı sökmesi gerekiyordu. Mat, elindeki matkap mıdır nedir bir şey işte, vida şeyi mi neyse. Onu bir kaydırdı. Ocağın tüm şeyi kalktı, boyası orada. Yıllardır bu şekilde kullanıyoruz o yüzden. Artık ocak da eskidi de gerçi. Evet, yumurtamız hazır. Arkasına yiyeceğim tatlı hazır. Yanına ne koyayım? Zeytin koyabilirim yine herhalde. Evet, zeytinden vazgeçtim. Lorlu yumurta ve tahin pekmezli kakaolu sürülebilir çikolata yaptım kendime. Yanına da çayım. Afiyet olsun bana. En azından şu dönemde kendime kalkıp dediğim gibi iki yumurta kırmak bile bir şey benim için. Bir kendime değer verdiğimi, kendim için bir şeyler hazırladığımın göstergesi oluyor. Ay, oturayım usul usul. Aynadan da beni görmeyin. Aynamız var burada, saklayalım. Böyle bu hafta böyle hazırlıklı geçecek. O yüzden dikkatli yemeye çalışacağım. Hmm, yaptığım her şeyi bir artı olarak haneme yazacağım. Mesela bugün beyaz ekmek yemiyorum.
Ondan sonra kendime kahvaltı hazırlıyorum. Ekmek arası bir şey yemiyorum. Bunlar benim için bugün haneye yazdığım artılar. Kalktım, çocuğuma beslenmemi hazırladım. Mutfağımı toparlıyorum. İki gündür <laughs> o mutfak videosundan sonra her gün toparlamaya çalışıyorum. Evet, sırtım, kolum hala çok ağrıyor. Ee, galiba boyun fıtığımda bir ilerleme, bir sorun, bir şey var yani. Kola vuruyor diye düşünüyorum. Çünkü yaklaşık beş altı gündür kollarım uyuşuyor. Ağrılı bir uyuşma. Diğer kötü ihtimaller <laughs> bu kadar uzun sürmezdi bence, alıp götürürdü yani. Ee, kalp falan diye bir korktu. Bir de sol kol ağırlıklı oluyor. Evet, sağda da oluyor bazen ama sol kol daha ağırlıklı oluyor. Galiba boyun fıtığı ilerliyor. Neyse, gevezelik yapmayalım. Kahvaltımı yapıp ondan sonra işe gideceğim. Merhaba arkadaşlar. Ne yaptım? İşe gittim geldim her zamanki gibi ve saat bayağı da geç oldu. Geldim, uzandım falan. Ee, şöyle bir travmamı daha tespit ettim. Kızlar, aslında yapmadığımız veya yapamadığımız veya sürekli yaptığımız şeylerin altında bazen travmalarımız yatıyor, biliyor musunuz? Mesela benim kalkıp kendime bir kahve yapmak gibi bir huyum yok. Bu neden böyle bilmiyorum. Bu da kendimize verdiğimiz değerle alakalı bence. Şimdi gelin geldi, dedim kahve yapayım bari. Hani sana yapmışken sen içmişsindir bu saate kadar dedim. Evet dedi, içtim dedi. Ama ben içmedim. Neden? Çünkü ya bana o yapmalı. Yani ona gittiğim zaman kahve içiyorum. Veya o gelecek ben yapacağım. Yani ya birine yapacağım ya birisi bana yapacak. Bence bu bayağı kötü bir durum diye düşünüyorum. Buna bir çeki düzen vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle iki büyük fincan Türk kahvesi yapıyoruz. Evet, bu videonun özeti ne olmuş oldu? Kahve yapmak için misafir veya misafirlik beklemeyin. Tek başına kendi kahveniz için. Yanına bir bardak suyunuzu koyun. Ne bileyim, artık sağlıklı besleniyorsanız sağlıklı şeyler, beslenmiyorsanız bir parça çikolata koyabilirsiniz. Bizimki fukara kahvesi, kuru kahve yanına su. Oh, şifa olsun. Hadi biz kahvemizi içelim. Selamünaleyküm kızlar. Bu bizim dağınık damımız. Yakışıklılar. <laughs> Merhaba Alperen. Ay, bakınız. Bu kadınlar ekmek yapıyorlar. Şafak operasyonu başlatmışlardı. Daha bitmemiş işleri. Ay, ekmeği çok mu yaptınız? Ne yaptınız?
Şafak operasyonu yaptılar.
Ben börek yaptırıyorum, bana şikayet. Sıkma mı börek mi, ne yapıyorsunuz bana? Bilmem, sıkma olur işte, tamam. Evet, lor peynirli sıkma yiyoruz. Şurada Zerrin ablam güzel güzel pişiriyor. Bura bizim damımız böyle duman altı. Kapının altı daha şey duruyor herhalde. Evet, ekmek yapıyorlar bu kadınlar. Merhaba arkadaşlar. TikTok fenomeni buldum size. <laughs> Onunla video çektim.
<laughs> Merhabalar.
İbrahim'le kırk kilo veriyoruz. Ekmek sıkması.
Çalışmalarımız sürüyor.
<laughs> İbrahim.
<laughs> Ama elimizde elimizde ekmeklerle değil mi? Veriyoruz. Evet. Ne o? kırk kilo veriyoruz diyoruz. Arkadan ekmek veriyorlar bunlar.
Arkadan daha geliyor. Hadi sen git ekmeğini al. Ekmek sıkması yiyoruz. Ee, zaten bir Ocak'ta tam başlıyoruz dedik. İbrahim'i de bulmuşken.
Bak bak çoğal gibi çoğal.
Bu geveze de bizimki. Bana şey yol gösteriyor ya. TikTok'a gel diyor. Abla diyor sen de TikTok'a gel diyor da. Ne diyorsunuz, gideyim mi? Benim YouTube kitlem ayrı. TikTok'ta da ayrı bir kitlem olabilir belki. İbo sıkma senin herhalde.
Ben kaç tane yiyeceğim? Bir sürü var bende. Hani kırk kilo veriyorduk?
Öyle. Bu son. kırk kilo.
kırk kilo veriyoruz elimi.
Ben veriyorum, sen kırk kilo vermiyorsun canım.
Ben bana verseler mesela.
Bu arada adama bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Canım kardeşim, çok seviyorum.
Şöyle bir on, on kilo falan alsam abla.
Kız arıyor muyuz?
Evet.
Kız arıyormuşuz ablaları, bak lütfen.
Evet arıyoruz.
Güzel, hanım hanımcık, akıllı bir kız evlenmelik. <laughs> Evlilik yaşı gelmiş bu arada. Öyle.
Buradan geliyormuş değil mi?
Bir de buradan düşünsene bizim kızlardan. Hadi kızlar, son günahım olsun inşallah. Görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. İyi hafta sonları hepinize. Ee, şifayı kaptım. Artık ben de <laughs> hastayım. Ee, şöyle balı koydum bardağımın dibine. Ondan sonra şöyle bir adet kış çayım var. Markası gözükmesin diye göstermiyorum. Malum tembeliz ya. Hazır paketli bir şeyler. İçinde ne var okuyayım size. Zencefil, tarçın, zerdeçal, karanfil, hibiskus, kuşburnu, damla sakızı, meyan kökü, okaliptus, havlu, havlucan diye bir şeyler var. Kış özü diye geçen bir çay. Of, onu içeceğim. Ondan sonra şurada meşhur soğan şurubumuz. Biliyorsunuz değil mi? Öksürüğe çok iyi geliyor. Bazen böyle hık diye bir gecede tüm öksürüğünüzü kesebilir yani, o derece iyi. Ondan sonra çaydanlığımı hala ve hala yıkamadım. Pisini siz görmeyin.
Kamera ne kadar gösteriyor bilmiyorum da. Evet. Oh, çok güzel koktu. Ayşe'ye ağır geliyor bu çay. Aslında Ayşe için almıştım ama geçen sene içmemişti. Bu sene ben içeyim. Ee, bal koymayınca biraz acı oluyor evet ama harika bir çay. İnşallah hastalıklarımıza da iyi gelir. Ee, zaman yaklaşıyor. Bugün yirmi yedi Aralık oluyor galiba, değil mi? Cumartesi. Ee, zaman yaklaştı. bir Ocak, bir Ocak deyip duruyoruz. Allah'ım, içinizde başlayanlar var. Ben de başlayacağım, başlayacağım. Yani yapacağım diyorum. Olacak bu defa diyorum ama çok zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum şu an için. Ee, öyle hasta olduğumun bildirimini geçeyim dedim. Ya, bahanem olur en azından. Ee, hastaydım o yüzden yapamadım. Tabii ki değil. Yapmayacağız inşallah. Zaten yediğimiz zararlı şeyler bizi hasta ediyor. Şu an bu bir soğuk algınlığı, geçip gidecek. Onlar sorun değil. Esas diğer hastalıklarımız sorun. O yüzden onları halledeceğiz. Allah nasip ederse. Sağlıklı beslenerek ve kilolarımızdan kurtularak, e, içimizdeki toksinlerden, pisliklerden de bu arada kurtulmamız gerekiyor. İnşallah düşünceleri paylaşacağım size videolarla böyle. Bu konuyla ilgili değişik düşüncelerim var. Bakacağız artık.